Merhaba arkadaşlar. İlk defa böyle bir yayın yapıyoruz, evet. Yani artık nasıl e, şeyi kullanacağımı öğrendim. Onun için yani artık böyle bilgisayardan videolar gelecek, göreceksiniz. Evet, bunu göreceksin adamım. Sesim iyi geliyordur inşallah çünkü mikrofon dibimde de. Neyse. Şimdi bu şeye oynayacağız işte. İşte oyun oynayacağız. Kesinlikle Choo Choo Charles çakması değil arkadaşlar. Kesinlikle Choo Choo Charles çakması değil. Onu da söyleyeyim yani. Bekçi kulübesi. Baxter ailesinin çiftliğine doğru bekçi kulübesi. O adamın ben adam. Oha lan çok güzel. E, silahım yok. Ha doğru. Ne ki bu? Big Game Hunt. Oha. Oha. Var mı lan bana yan bakan? Ha? Sensin lan demek bana yan bakan. Ee, sıkmıyor. Bir dakika dur, sıkmıyor. Harbiden sıkmıyor. Ha şöyle taret mermilerini alalım. Heh. Lan taret. Sen misin lan? Bas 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 bas. Allahu Ekber. Şöyle. Bom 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 bom. Bana mı odaklan da? Oh, oha, oha çok vuruyor. Hiç vurmadı ama neyse. Açın kapıları. Hemen yok. Mermi kıtlığı yaşıyorum arkadaşlar. Aha. Alırız. Hastasıyız dede. Şunu alak. Ondan sonra şunu mermi de alak. Tamam. Şimdi bunu hızlıca hemen tarete yerleştireceğim. Taret gel bakayım, onu sana yerleştirmem gerekiyor. Ha, R'ye basınca bunu yüklüyormuş. Şimdi tren veledi sen mi benden korkarsın artık, ben mi senden korkarım hiç bilmiyorum. Her şu ses gelip duruyor. Daha yükleyebiliyor musun? Al. Yükle.
Ha geldi. Kimsin lan sen? Bam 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 mini bam bam mini bam bam gizini. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah Ekber. üç. Kendimi iyileştirmem lazım yani. Benim canım az. Siz kimsiniz oğlum? Tamam, güzel. Şimdi şöyle de günü gösterebiliriz. Ha ne oluyor ya? Orada bir bip bip. Tamam. Sus. Geyik avcısı mı? Neyse yeni avcım. Oğlum ne oluyor? O zaman ben gördünüz mü? O şey yapınca kaçtı da. Ne lan? Va. Va. Ve Ve Va. Ha gelmiş. Şu taretten sıksak. Ha geldi. Kanka Allah yardımcınız olsun, ne diyeyim. Ha ölecek lan, çok az canı kaldı. Sıkın lan şuna. Ha öldü. Adam olacaksın. Mühimmat mühimmat mühimmat. Gelme. Bir dakika. Ne olmuş bakalım. O çok şey olmuş. Ha ne olmuş şuraya? E ne oldu şimdi? Öldüm. Bir dakika ya.
Arkadaşlar bu kadar yeter bence. Lan yeter yeter. Aa, daha varmış lan. Sana oynayabiliriz. Hop. Hop Allah. Burada ne var? Aşağı uçuyoruz biraz. Harman Papi ve Pro Panda gücü. Of. Ya çatır etti. Biz dağınık sevenleriz. Biz çatır sevenleriz. Tren mi geldi lan? Aa, tren gelmiş ya. Nasıl takabilirim ki? Ha ne oldu? Ha ne olmuş? Oha lan neredeyim? Bomboş. Ne kapısı? Kabin kapısı. Açalım bakalım. Ho. Ne oldu şimdi ya? Çıkın cirakiler. Oha kaç çıkın. Oo. Oo oo oo. Ulan ben bu treni ben şu şeyi o Charles'ı görürsem yok ederim ha. Bakalım ne varmış. Geliyor mu lan? Gel de seni götüreyim. Şöyle önüme gelse şöyle bir vururum. Bakalım burada mısın? Buradaysan. Allah! Ne oluyor lan? Camımı kırdınız. Nereden geldi lan o? Bir yeri kırıyor. Buradaymış. Aa ah. Dur gelme. Gelme. Tamam bir dakika.
Ne yapsın?
İşte tam bir yoğurt aldım. Oh. Ben sesimin gelmesini düşünüyorum. on dokuz dakika olmuş bile. Evet, helikopter beni götürsün. Helikopter götür lan beni. Oğlum bak seni bir yere götüreceğim ha. Lan bana ne? Ya bana ne bana. Ya ben bunu nereden? Envanter. Değil hafta. Ha, ikisi de varmış. Oo, helikopterle geliyoruz. Lan. Lan nerede atladım? Helikopter yapacağın işi. Ya ona ne, ona ne. Sevmezsen sevme, ona ne. Ona ne. Çat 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 çat. Çat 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 çat, kapıda açım var. Oha, buradan çok iyi düşerim ben. Düşerim ben. Me. I me can you. Ene ene. İmam Hatipler anladı. Matifler. Yok, lokomotif, Allah Allah. İmam Hatip. İmam Hatip. Ha, İmam Hatip. Bu da bu arada bugün İmam Hatiplerin şeyi yok, dün müydü? İmam Hatip'in kuruluş yılı mı neymiş? yirmi beş beş on yirmi beş silah gelse daha güzel. beş on yirmi beş silah gelse daha güzel. Şimdi bakın. Şey, adını unuttum. Speedrun. Speed running. Want running. Speedrun. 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 Speedrun geliyor mu? Speedrun geliyor mu? Speedrun. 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 Şimdi geriye doğru üç, iki, bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir dakika, sıfırdan başlayacağım. Şimdi buradan üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on son yedi yaptım. Şu kaç taraftan gitsem ne olur? Az düşüp düşüp duruyor ya. Burada tren var arkadaşlar. Ben bugünden Ne oldu ben anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Ölüme gidiyorum ben ya, sizi sevmedim. Ah, ışınlandım. P C gör. Nigger, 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 nigger. Nigger, nigger, nigger. Var mı lan bana yan bakan? Sen misin lan bana yan bakan? Sen misin oğlum bana yan bakan? Var mı lan bana yan bakan? Bakalım. Tamam. üç dakika olmuş. Arkadaşlar mecburi. Ee, lan bir dur. Ee, ikiden çık. Heh. Mecburi bitirmek zorunda kalacağım çünkü üç dakika olmuş yani. üç dakika ne biliyor musunuz? Çok uzun. Zaten on beş dakikamız var. Hadi görüşürüz ha, bitti. Hadi lan. Bak git. Heh. Görüşürüz ya. Abone ol bak.